Ebu Cehil denilen insana arkadaşı soru soruyor. Bakın iyi dinleyin. Diyor ki arkadaşı, ya Ebel Hakem, Muhammed doğru mu söylüyor? Yani yalan mı söylüyor? O da diyor ki yazıklar olsun sana, sen Muhammed'in ne zaman yalan söylediğini duydun ki? Peki diyor, o zaman niye ittiba etmiyoruz? Niye tabi olmuyoruz? Ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki biz senelerdir at başı at boyu yarışıyoruz. Yedirdiler yedirdik. Giydirdiler giydirdik. Kabe'nin şu görevleri onda, şu görevleri bizde. Yani Kabe'nin içerisinde onlar orada bir yarış içerisindeler. Manevi bir yarış. Yani görüntüde manevi bir yarış ama içleri boş, fesat. Senelerdir yarışıyoruz diyor at başı. Yedirdiler, yedirdik, içirdiler, içirdik, giydirdiler, giydirdik. Şimdi onlar kalkmış bizden bir peygamber çıktı. Yani nübüvvet bu insanlardan, işte bu kavimden, yani o sülaleden diyelim. İşte bunun için kabul et. Yani cuhuden, bile bile, kasten, işte onların şirki küfrü, onların zulmü buydu kardeşlerim.